iki bin on bir Subaru Forester'ın koltuklarını sökeceğiz. Ayaklarında bir paslanma var. on dört numara somun anahtarlı söküm işlemini yapıyoruz. Tek dikkat edeceğimiz burada koltuklar elektrikli ve airbag ateşleyici olduğu için biz akünün kutup başlarını da sökeceğiz. Ona siz de dikkat ederseniz faydası olacaktır. Önde iki, arkada iki, toplam dört tane somunu var.
Ha bak şurada. Ben gideyim şeye. Şu parçayı çıkaracağım. Japonla bir yapıştıralım dedim.
Evet arkadaşlar, on anahtarlı da akünün artı kutup başını söktük ki e, içeride koltuğa bağlı olan airbag fişeklerinde falan herhangi bir sıkıntı olmasın diye. Şimdi içeriden tekrardan dönüp aracın koltuğunun altından bağlantılarını sökeceğiz. Koltuğun bütün vidalarını söktüğümüz için şu şekilde geriye yatıracağız. Altında dikkat etmemiz gereken iki tane pin var. Bu pardon, ikiden fazla pin var. Ortalarına söküyoruz zaten. Hepsinin rengi farklı. Burada bir karışıklık olacağını zannetmiyorum. Ama bu niye bu kadar sert? Sen nasıl oldun sen?
Yırtma makinesi var. Yok, yapmışlar. Şimdi ne oldu şimdi? Yapıştırma mı yapacağız?
Ya yapıştırma gayrı.
He?
Yapıştıracağız.
Yapıştıracağız mı? Siz bunu da.
Dur bakalım şimdi.
Şimdi koltuğu çıkarması kaldı. Bu tarafta da yolcu airbag'in sistemi var. Sonra hazır koltukları sökmüşken bir de halı temizliği yaparız.
Tamam, lazım olsa.
Bu parçaları güzelce bir sileriz. Koltuğun altında işte subwoofer var. Ivır zıvır, hazır yer açılmışken biraz daha temizlemesi kolay olur burasını. Evet sevgili dostlar, beyazın tırnağı altta terste kalıyor. Ona hem bastırıp hem çekebilmek biraz zor maalesef. O yüzden siz de dikkat edin. Şimdi seni nasıl çıkaracağız? Sen buradan çıkar mısın? Sen böyle çıkmazsın. Ayaklar da oraya normalde herhangi bir şekilde basmamanıza rağmen bu şekilde paslanmış. Onları şimdi önce bir zımpara atacağız. Daha sonra boyayarak sprey boyayla boyayacağız. Evet, altıda görünmeyen yerlerinde de pas olmuş. Onları da güzelce bir zımparalayıp derdinden tasasından kurtarıp daha uzun süre gönül rahatlığıyla kullanılması için uğraşıyoruz. Umarım sizin işinize de yarar, faydası olur.
Araba paslanmaya başladı.